Unutma! Unutma!
Ey genç arkadaşlar! İşte bu vatan sizin gibi kızanlarımız ve analarımızın mücadeleleriyle kurtuldu.
Bugün huzur içinde yaşıyorsak bizim için kanlarını döken şehitlerimiz sayesindedir.
Emperyalizme karşı yapılan savaşlar en kutsal savaşlardır.
Aydın Kuvayi Milliyesi işte bu kutsal savaşın temelini oluşturan kahramanlardan oluşmuştur.
Silahımız ve cephanemiz var. Beraber hareket edersek yanınıza subaylar vereceğim. Sizlere neler yapılması gerektiğini anlatacağım. Şimdilik Yunanların demiryolu kenarındaki küçük birliklerine baskınlar düzenlemek yeterli olacak. Başarılı olursak halkın maneviyatı da yükselir. Şimdilik büyük girişimlerden kaçınılmasını istiyorum.
Sen hiç merak etme komutan. Yarın sabah erkenden yola çıkarız.
Bundan sonra işimiz Yunanlarla uğraşmak olacaktır. Bir düşmana karşı çıkalım, millet arkamızdan gelecektir.
Söz verdiğimiz gibi de emrinizden çıkmayacağız.
Gözpınar köyümüzde toplandık. Az önce şühedaya saygı anlamında duamızı verdik, konuşmalarımızı yaptık. Akabinde burada köy meydanda hem Gözpınar halkımıza hem de siz değerli misafirlerimize sunmak üzere bir tiyatro gösterisi yapacağız. Ben davetimize icabet ettiğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu anlamlı günde şühedaya sonsuz rahmet ve saygılarımı sunuyorum. Başta Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete irtihal eden tüm şühedaya, varsa hayatta yaşayan kalan gazilerimize saygılarımı sunuyorum, minnetlerimi sunuyorum ve tekrar davetimize icabet ettiğiniz için hepinize hoş geldiniz diyorum. Ayrıca bize bugün burada Gözpınar Köyü'nde ağırlayan kıymetli muhtarıma, genç muhtarımıza bize misafirliğinden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah bu topraklarda yaşayanların yar ve yardımcısı olsun. Hepinizin Kurtuluş Günü, 7 Eylül Kurtuluş Günü hepimize kutlu olsun diyorum. Saygılarımla.